Allah'ın kitabını anlatacağım. Başka bir yol, başka bir hal, başka bir keyfiyet kalmamıştır çünkü. Bir Müslüman kız örtünecektir mesela, örtünecektir. Düşünün ki doğrudan doğruya Allah'ın emrine itaatla mecbur bir Müslüman kız büluğa eri erer ermez, bülûğ çağı diye bir çağ var. Bunu da biliyorsunuz. Bazı memleketlere göre, sıcak memleketlere, soğuk memleketlere göre değişiyor. Unutmayınız. Sıcak memleketlerde kadınlar daha çabuk erginlik çağına ulaşıyor. dokuz yaşında büluğa eriyor, erginlik çağına kavuşuyor. Bazı memleketlerden sonra bütün Müslümanların kızları ve kadınları tepeden tırnağa örtünecektir. Bitti. Emirdir. Bu emir Allah'tan gelen bir emirdir. Parlamentodan, senatodan, bilmem moda merkezinden, İngiltere'den, Fransa'dan, İtalya'dan değil. Kainatın sahibi, arşın ferşin sahibi, feleklerin meleklerin sahibi, kevn mekanı halıkı Allah'tan gelen bir emirdir bu. Bir moda merkezinden değil. Hey gidi zavallı toplumlar, biçare beşeriyet. Her zaman dediğim gibi İngiltere'nin Londra'sında oturan, İtalya'nın Roma'sında oturan, Fransa'nın Paris'inde oturan, Almanya'nın Berlin'inde oturan üç beş Yahudinin meydana getirdiği bir takım moda merkezlerinden çeşit çeşit mecmualarla, çeşit çeşit model mecmualarıyla yeryüzüne ferman gönderiyorlar. bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinin kış ayında kadınlar şöyle entari giyecekler. bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinin kış ayında kadınların mantosu, içindeki çamaşırı şöyle olacak. Bu emir gelir gelmez yeryüzünün bütün kadınları bu Yahudilerin emirlerine hemen itaat etmek zorunda kalıyorlar. Yahudi ne müthiş reklam yapıyor, ne müthiş propaganda yapıyor, ne müthiş toplumu zehirliyor. Müslüman bu zehirin farkında değil. O moda mecmualarını alıyor, oradaki entari modellerini, çamaşır modellerini, her çeşit modelleri sanki babasından gelen bir emirmiş gibi, sanki Allah böyle emrediyormuş gibi o Yahudi'ye körü körüne itaat ediyor. Buna, o Yahudi'ye itaat etmek için kocasına isyan ediyor, hocasına isyan ediyor, dedesine isyan ediyor, ecdadına isyan ediyor, Ulubatlı Hasan'a isyan ediyor, Fatih Sultan'a isyan ediyor, Hazreti Muhammed'e isyan ediyor, Allah'a isyan ediyor. Sırf o Yahudi'ye uymak için. Ne alçaltmışlar toplumumuzu görüyor musunuz? Nasıl alçalmış topluluk? Propaganda eseriyle bunlar. İlla da kadınlar, kadın daha duygusal olduğu için, daha çabuk aldanabildiği için, kadın daha çok hissi, kadın daha çok devran ve seyeran halinde olduğu için onu daha çabuk avlamaya, onu daha çabuk yok etmeye çalışıyorlar. Ve toplum buradan bozuluyor. İnanıyor musunuz? Anadolu'nun bir şehrindeydim. Hani buraya gelmeden önce Doğu bölgesi gezici, bölge vaiziydim. Ta Doğu Beyazıt'a kadar Muş, Bitlis, Van, Ağrı, Hakkari, ta oralara kadar köy köy gezmişim. Allah'ın dinini yaymaya gitmişim elhamdülillah. Köşelere bucaklara kadar gitmişim. İran hududuna kadar. O perişan şehirler, maddi hiçbir imar görmemiş perişan yollar, kaç kere uçurumlardan, ölümlerden döndük. Öyle yerlerde bir yerde oturuyoruz. Bir Müslüman geldi. Dedi ki hocam mahvoldum dedi, mahvoldum dedi. Nedir dedim, mahvolmana sebep nedir dedim. yirmi senelik evliyim dedi. yirmi senelik evliyim, fakir bir insanım ama Müslümanım dedi. Şimdi benim yirmi senelik evli bulunduğum hanımım mahkemeye müracaat etti, ayrılmak istiyor dedi. Niçin dedim? Israrla televizyon istedi, ben almamak için, fakirim zaten alamam, direndim. Madem ki televizyon almıyorsun ben de hemen boşanacağım dedi diyor. Korkunç şeyler bunlar. Toplum öyle zehirleniyor ki, öyle alçalıyor ki, bu propaganda zehiriyle öyle yıkılıyor ki kardeşlerim, Allah aşkına uyanın. Bir parça uyanın, kendinize gelin.
E şimdi bir Müslüman kız kapanmak isteyecektir, örtünmek isteyecektir. Allah'tan gelen emirdir bu. Namaz kılmak nasıl emirse, oruç tutmak nasıl bir emirse, on beş yaşına girdikten sonra son sınır olarak kadınların ve kızların tepeden tırnağa örtünmeleri aynen Allah'ın bir emridir bu. Bunu kimse değiştiremez. Bu emre itaat etmesi lazım. Örtünecektir. Sen misin örtünen? Sen misin tepeden tırnağa giyinen? Hemen o mahallede, hemen o çevrede, hemen o ailenin etrafında bir sürü şeytanlar peydahlanıyor. Yüvesvisü fi sudurin nasi minel cinneti ven nas. Allah'ın kitabının son ayeti bu. En son ayet budur. Kur'an-ı Kerim'in son düğüm noktası. Yüvesvisü fi sudurin nas. Görüyor musunuz? Bu propaganda işte bu. Allahu Teala bu bu meselenin dehşetinden dolayı, çok şiddetinden dolayı yirminci asrın, kırkıncı asrın, beş yüzüncü asrın, her bir asrın en mühim silahı olacağından dolayı, en mühim tahribatını yapacağından dolayı en Kur'an'ın en sonundaki ayet propagandayla alakalıdır. Yüvesvisü fî sudurin nas. İnsanların zihinlerine, insanların akıllarına, insanların yüreklerine propagandayla şerri, isyanı, şehveti, şeytanı aşılayanlar ve onların şerrinden korunmak için Allah'a sığınmayı emrediyor. Ne dehşet ya Rabbi! Kur'an ne muazzam kitap ya Rabbi! Ne mühim meseleler açıyor. Hemen o örtünmek isteyen kızın ve kadının etrafında halkalanmaya başlıyor, dalgalanmaya başlıyor. Aa kızım, bu yaşta adam örtünür mü? Bu gelinlik çağında bir kız çocuğu tepeden tırnağa örtünür müymüş evladım? Eğer başını örttüyse sizin başınızda kel var galiba. Saçlarınız mı dökülüyor ki başınızı örtüyorsunuz diyor. Başınızda uyuz mu var? Başınızda bir kel mi var, kellik mi var? Nedir başınızı örtüyorsunuz? Bak güzelsiniz, gençsiniz, gezin, dolaşın, yiyin, için, açılın, saçılın diyor. Ve örtünen kadını Allah'ın emrine itaatten propagandayla, reklamla çekmeye çalışıyor. Şeytan oğlu şeytan. Yüvesvisü fî sudurin nas minel cinneti ven nas. Bakınız. Müslüman nasıl olmalı bilmiyorum ki. Nasıl korunmalı? Nasıl İslam'ın suruna ve silahına sarılmalı? Nasıl kendisini muhafaza etmelidir? Nasıl korunmalıdır? Müslüman korkunç bir tahribatın eşiğindesin sen.
Ve tabii bu telkinlerle genç bir insan namaza başlayacaktır. Namaz kılmak isteyecektir. Delikanlı bir insan on beş yaşına girmiş. Hemen onun etrafında bir vesvese, bir şeytani halka peydahlanıyor. Aa, bu yaşta namaz olur mu? Bu gençlikte adam namaz kılar mı canım? Hele biraz yaşlanıver, emekliye ayrıl, yaşını başını al da ondan sonra namaz kılarsın kardeşim. Genç yaşta adam namaz kılar mı yahu diyor. Bak şeytanı görüyor musun? Bu propagandaları görüyor musunuz? Biraz dindar oldunuz mu? Biraz Müslüman oldunuz mu? Haramlardan, günahlardan sakındınız mı? Başınızı bacağınızı örttünüz mü? Aa, sen de mi nurcusun? Sen de mi yobazsın? Sen de mi köylüsün? Sen de mi falansın? Ya bu ne sofuluk kardeşim? Bu yaşta sofuluk olur mu? Hep bunlar.